Kul elde edeceği her hayrı eğer Allah Azze ve Celle bana yazmışsa o zaman bu hanımefendiyle evlilik bana nasip olur diye müsterih olan, normal girişimlerini yapan, vermemişlerse de kızı der ki nasip olsaydı verirlerdi. Demek ki bizim nasibimiz başka bir yerde. Bakın öyle bir kimse kendisini ölesiye beklentinin içerisine çekmiyor. Çünkü biliyor ki bir üst irade, mutlak irade, alemlerin Rabbinin iradesi her şeyin üzerinde. Ama Allah Azze ve Celle'yi denklemin içerisine almamış, kendince birileri üzerinden bunu sağlayabileceğini düşünen yahut kendi gücüyle, baskısıyla, zorla, gerekirse tehditle bunu sonuçlandıracağını sanan bir yaklaşım insanı vahşileştirir. Bilmeliyiz ki hepimiz bir kuluz. Cenab-ı Hak istemediği zaman hiçbir şey sağlayamayız. İstediğimiz bir evliliği başaramayız. İstediğimiz bir işe giremeyiz. İstediğimiz bir mülke kavuşamayız. Yahut istediğimiz bir kariyere ulaşamayız. Ancak Cenab-ı Hak müsaade ettiğinde olur. Biz istiyorsak illa olur şeklindeki düşünce kişinin kendince bir istikbara ve çevresiyle oluşturduğu bir ilişki ağı üzerinden bir büyüklenmeye doğru gidebilir. Halbuki bütün iş ve oluşlarda yegane anlamlı etki Allah Azze ve Celle'nin etkisidir. O isterse olur.